Tarihte bir kral listesi var. Bu listede krallar 30 bin yıl hüküm sürüyor. Bu dönem tanrıların insanlarla doğrudan ilişki kurduğu yarı ilahi çağ olarak kabul edilir. Ancak listede bir kral vardır ki anlatının yönü onunla değişiyor. Çoban Dumuzid. Dumuzid yalnızca bir kral değildir. O aynı zamanda mitolojik bir tanrıdır. Sümer mitolojisinde İnanna'nın eşi olarak geçer. Çoban sıfatı onun insanlığı koruyan ve yönlendiren figür olduğunu simgeler. Dumuzid ölür, yeraltı dünyasına iner ve yeniden dirilir. Bu anlatı insanlık tarihindeki en eski ölüm, diriliş mitlerinden biridir. Araştırmacılara göre Dumuzid, kral tanrı kavramının en net örneğidir. Sippar kralı Enmedur Anna, diğer adıyla Enmedur Anki, Sümer kral listesinin en mistik figürüdür. Göğe yükselen kral. Saltanat süresi 21 bin yıl. Metinlerde Enmedur Anki'nin güneş tanrısı Şamaş, fırtına tanrısı Adad, bazı kaynaklarda ise bilgelik tanrısı Enki tarafından göğe çıkarıldığı ve ilahi bilgilerin kendisine öğretildiği anlatılır. Bu bilgiler yıldızların sırrı, zamanın hesaplanması, kutsal yazılar ve kehanetlerdir. Göğe yükseltilip bilgilerin öğretilmesi yönüyle Adem peygambere benzer. Çünkü Adem peygamber insanlık ile tanrısal bilginin ilk temas noktasıdır. İdris peygambere de benzer. Yazı, ilim ve hikmet bilgisiyle özdeşleşir. Yine aynı tema Tevrat'taki Hanok olarak karşımıza çıkar. Tevrat'a göre Hanok 365 yıl yaşamıştır. İslami rivayetlerde ise İdris peygamberin yaklaşık 300 ila 400 yıl yaşadığı aktarılır. Kur'an-ı Kerim'de Hz. İdris'in biz onu yüce bir makama yükselttik ayeti Enmeduranki mitleriyle dikkat çekici paralellikler taşır. Şuruppak kralı Ubaratutu. Saltanat süresi 18.600 yıl. Ubaratutu tufan öncesi son kraldır. En önemli özelliği ise Ziusudra'nın babası olmasıdır. Geldik Sümerlerin 9. ve en önemli kralına. Tufan öncesi son kral Ziusudra. Tanrılar insanlığı yok etmeye karar verir. Ancak Tanrı Enki Ziusudra'yı gizlice uyarır. Ziusudra büyük bir gemi inşa eder. Canlılardan örnekler alır ve tufandan sağ çıkar. Ziusudra anlatısında dikkat çeken unsurlar daha sonraki kutsal metinlerde yer alan Hazreti Nuh kıssası ile önemli paralellikler taşır. Her iki anlatıda da yaklaşan büyük felaket öncesinde seçilmiş bir kişiye ilahi bir uyarının yapıldığı görülür. Bu uyarı insanlığın tamamına değil, belirli bir kişiye gizli biçimde iletilir. Her iki figür de bu ilahi bildirim doğrultusunda büyük bir gemi inşa eder. Gemi yalnızca bir kurtuluş aracı değil, aynı zamanda düzenin, bilginin ve hayatın korunmasını simgeleyen bir yapıdır. Anlatıların bir diğer ortak noktası canlıların korunmasıdır. İnsanlardan ve hayvanlardan örnekler alınarak yaşamın tamamen yok olması engellenir. Bu unsur tufanın bir yok edişten çok yeniden düzenleme süreci olarak algılandığını gösterir. Tufan sona erdiğinde ise her iki anlatıda da yeni bir başlangıç vurgusu vardır. Eski düzen sona ermiş, insanlık ve dünya adeta yeniden başlatılmıştır. Bu aşama tanrısal iradenin yeniden şekillendirdiği bir dünya fikrini temsil eder. Bu benzerlikler Mezopotamya'daki tufan anlatıları ile daha sonraki kutsal metinler arasında kültürel ve anlatısal etkileşimler olabileceğini düşündürmektedir. Araştırmacılar bu durumun ortak bir hafızanın ya da kadim anlatı geleneğinin farklı dönemlerde farklı biçimlerde aktarılmasıyla açıklanabileceğini belirtir. Kur'an'a göre Hz. Nuh kavmi arasında 950 yıl tebliğde bulunmuştur. Toplam ömrüyle ilgili kesin bir bilgi verilmemekle birlikte Bazı rivayetlerde bu sürenin daha da uzun olduğu aktarılır. Mezopotamya geleneğinde yer alan Ziusudra anlatısında ise tufandan sonra bu kahramanın ölümsüzlükle ödüllendirildiği ifade edilir. Her iki anlatıda da tufandan sağ çıkan kişinin sıradan insan ömrünün ötesine geçen bir konuma yerleştirilmesi dikkat çekicidir. Bu durum tufan sonrası yeni düzenin kurucusu olan figürün uzun ömür ya da ölümsüzlük kavramlarıyla yüceltilmesi şeklinde ortak bir anlatı geleneğine işaret eder. Araştırmacılar bu benzerliği farklı kültürlerde aynı temel temanın kendi inanç sistemleri içinde yeniden yorumlanması olarak değerlendirmektedir. Peki tufan kaç gün sürdü? Kur'an-ı Kerim'de tufanın kaç gün sürdüğüne dair açık bir sayı verilmez. Tevrat ise tufanı zaman çizelgesiyle anlatır. Yağmurun yağması 40 gün 40 gece, suların yeryüzünde kalması 150 gün, suların çekilmeye başlaması ve karaya oturma süreciyle birlikte toplam süre yaklaşık 370 gün sürüyor. Ziusudra tufan sonrası tanrılara kurban sunar ve ölümsüzlükle ödüllendirilir. Kur'an'a göre Hz. Nuh, kavmi arasında 950 yıl tebliğde bulunmuştur. Toplam ömrü kesin olarak belirtilmese de olağanüstü uzun bir hayat sürdüğü açıktır. Ziusudra'nın ölümsüzlüğü ile Nuh peygamberin uzun ömrü arasında tufan sonrası seçilmiş figürün insanüstü bir konuma yükseltilmesi açısından tematik bir benzerlik görülür. Sümer Kral Listesi tarih ile mitolojiyi, insan ile tanrıyı, krallık ile kutsallığı aynı çizgide birleştiren eşsiz bir belgedir. Bu krallar efsane mi yoksa insanlığın çok eski bir hafızası mı? Bu soru hala cevabını arıyor. Hepsi ve daha fazlası için Titanların Hikayesi kanalını takip edebilirsiniz.